Nasılsınız?
İyiyiz Ali Bey, siz nasılsınız? İyi misiniz?
Başkanım ben Mesut. Ben Mersin'e geçiyorum. Çok özür dilerim.
Merhabalar.
Başkanım nasılsınız?
Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Şeref verdiniz. Müthiş beğeniliyorsunuz, izleniyorsunuz. Sosyal medya özürlü bir insan olarak söylüyorum. Sizleri seviyorum.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Biz de sizleri daha yakından tanıyıp daha çok sevmeye geldik. Kucaklaşmaya geldik buraya.
Bugün tıraş oluyorum. Kuaförümüz duymuş dünkü paylaşımınızdan sonra. Abi diyor ya, bayılıyorum onlara diyor ya. Yerlere yatıyorum gülmekten.
Bu arada kendisi abimdir.
Estağfurullah.
Ali Ali Bey aslında kendisi. Ali Hoca.
Estağfurullah. Başkanım çok şıksınız bu arada. Bir sebebi, bir anlamı olmalı. Bu çömlek yapacağız diye değildir herhalde.
Yani bu normal günlük kıyafetimiz Ali Bey.
Camper.
Şimdi şöyle, onun açıklaması var tabii bende. Ben kendim bildim bileli böyle kiloluyum. Toplamda yüz otuz üçler, yüz otuz sekizler, yüz kırkları gördüğümüz dönemler oldu. Bu dönemde biz çok ağır bir spor yaptık. Toplam sekiz ay gibi kısa bir sürede kırk iki kilo verdim. Tamamıyla rejim ve sporla birlikte. Tabii yüz kırk kiloluk vücuda spor yaptırdığınızda ve ağır spor yaptırdığınızda beş kilometre yürüyordum, beş kilometrede koşuyordum. Akabinde tabii ayak bileğinde bu sürtünmeden dolayı bir kist yaptırdık ve kan buraya yürümediği için de bu kist burada bizi ciddi anlamda zorluyor. Yaklaşık olarak bir yarım saat, bir saatlik bir süreç içerisinde ayak bir boşa düşme durumları olabiliyordu. Daha önceden Rıdvan Dilmen'in doktoru vardı. Levent Köstem Hoca vefat etti. Ona gittik. Sağ olsun bir tedavi uyguladı. Bununla birlikte sadece birkaç tane marka bize verdi.
Bir tanesi M B T.
M B T'den ziyade Camper, Clarks, Reebok'ta M X T taban, Nike'da da Pegasus taban. Toplam dört tane ben şu anda ayakkabı cinsi giyebiliyorum. Normal diğer markalardan giydiğimde ayağımda inanılmaz bir zorlama oluyor ki biz sabahleyin saat sekizde çıkıyoruz. Gece saat birlere ikilere kadar dışarılardayız. Yani on yedi on sekiz saat kaldığımız için bu ayakkabı bana inanılmaz iyi geliyor. Tabii reklam gibi de olmasın burada da.
Sen çömlek yapacaktık başkana,
<laughs> Bir anda
Yok ama şimdi
kombinim kaç para videosu çektiriyorsun şu an ya.
iş. <laughs> Ben muradımı anlattım Ali Bey.
başkanımızın kombini çok çok güzel olduğu için başkanım ki hani styling konusu kendisinden sorulur.
<laughs>
Yani böyle bir modeli görünce sormak istedim çünkü ben de bir dönem bir Camper hastasıydım. Ve Camper uzun süre ayakta duran, koşturması olan insanların ayak tabanlarını ağrıtmayan bir marka ki bir ara ben de M B T kullandım. Başkanım Camper mevzusu bittiyse isterseniz çömleğe geçelim.
Vallahi geçelim. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederiz. Bizi davet ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Sizi güzel, güzel Menemen'imizde, güzel ilçemizde, İzmir'imizde ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Ekiplerimizi hep gündeme getirmiş olduğumuz bir şeydi. Bizleri kırmadınız, geldiniz. Hem şahsım hem de hemşerilerim adına teşekkürü bir borç biliyorum. Allah
Estağfurullah.
Allah sizden de razı olsun.
sizlerden razı olsun.
O zaman önce yiyor muyuz yoksa çömlek mi yapıyoruz?
Vallahi sizdeyiz.
Daha
Siz ne derseniz biz sizin emrinizdeyiz.
Estağfurullah. Daha önce biz Mesut Can'la Mesut Can'la daha önce bir çömlek deneyimimiz olmadı.
Mesut... <laughs>
Başkanım siz galiba önceden tanışıyorsunuz. Ya söyleyin bana. <laughs> Hani sanki bana yıllar evvel çünkü bir İzmir şakası yapıldı. Bir menemen şakasını daha kaldıramayacağım çünkü.
Ben bulmam lazım benim.
Abi bak çok haklısın. Gel beraber işbirliği yapalım ama bilmiyorum abi. Allah Kur'an çarpsın bilmiyorum ya.
Niye sen ajan mısın oğlum?
Çömlek yapıp efendi gibi eve gideceğiz.
<laughs>
O zaman yapalım çömleğimizi.
Ha, camper ne kadar güzel.
Keşke yapsam mıydık Mesut Bey ya.
Kaldıramazdık.
<laughs> Ya.
Bizim çünkü son yaptığımız şakadan sonra büyük tahribat. Yani normal hayatına devam etmekte çok zorlandı.
Peki şey var mı bu konuyla ilgili böyle bir kendi aranızda bir didişme vesaire? Yani bir karşılık veriyor musun bu konuda?
Ateşkes imzaladık. Yok yok, ateşkes imzaladık.
Yok hayır, biz de biz işimizdeyiz gücümüzdeyiz başkanım. Yani çömlek yapmaya geldik ve hayatımızda ilk defa böyle bir şey deneyimleyeceğiz. Tecrübemiz yok.
Hiç yok muydu?
Hiç yok.
Hiç.
Vallahi şu anda daha da mutlu oldum. Onu ifade edeyim. altı bin yıllık tarihe sahip bir ilçe Menemen'imiz. Tabii insanlığın başlamasıyla birlikte de tabii ki gıdaya, tüketime ihtiyaç var. Çömleğin de aynı süreçlerde bulunduğunu düşündüğümüz zaman binlerce yıl önceye dayanan aslında bir ürün çömleğimiz. Menemen'imizde de her ne kadar Nevşehir, Avanos bölgemiz, Ürgüp yöremiz daha ön plana çıkmış gibi gözükse de bu anlamda bizim şu anda Menemen'imizde dünyaca ünlü ustalarımız var. En son İtalya'daydık, dünya şampiyonasındaydık. altı tane ödülün dördünü alıp geldik. Bu Menemenli ustalarımızın sayesinde oldu. Biraz sonra çömlek yapacağımız işletmenin de Ayhan kardeşim benim, Ayhan'i de benim dostum. Evladı Oktay de, o da yeni jenerasyonu da genç nesilimizi de yetiştiriyorlar. Bu da çok kıymetli ve değerli. Dünya şampiyonu oldu Ayhan de kardeşim. Oğlu Oktay da hem estetik dalda dünya ikincisi oldu hem de teknik dalda dünya ikincisi oldu.
Çömlekte.
Çömlekte aynen öyle. Biz her yıl mutlaka yurt dışındaki fuarlara da katılıyoruz. Bu süreçle birlikte biz uluslararası çömlek festivali yapmaya geçtiğimiz yıl karar verdik ve Menemen'imizde birinci Uluslararası Çömlek Festivalimizi toplam yirmi sekiz ülkeden katılımcıyla icra ettik. İnşallah bu sene on beş, on altı, on yedi Eylül'de ikinci Uluslararası Çömlek Festivalimizi yapacağız. Tabii ki hep Kaizen modeli dediğimiz süreklileştirme, ileriye götürmek zorundayız. yirmi sekiz ülkeyi bu yıl otuz beş ülkeye çıkardık. otuz beş yabancı ülkeden de ülkemizde bu sanatı icra etmek için yarışmacılar olacaklar. Bu festivali takip etmek üzere jürisiyle, yarışmacısıyla, gelip burada stand açacak bireyleriyle ve şirketleriyle toplam otuz beş ülkeden de katılımcımız olacak.
Biz orada olacak mıyız? Sözü alalım mı başkanım?
Bekliyoruz.
Sözü alalım mı?
Sözümüzü verdik bile. Hep birlikteyiz Allah'ın izniyle.
Pekala.
Sadece burada bırakmayacağız. Ahyani Dede'nin atölyesiyle bırakmayacağız bu işi. Geliyoruz şimdi içeriye.
O zaman başkanım geçelim.
Geliyoruz.
Buyurun.
Başkanım Murat Boz bana tehdit mesajları atıyor. Bu menemen şakası mıdır acaba?
Murat Boz'un ben tabii ki ilişkinizi çok iyi olduğunu biliyorum fakat Murat Boz'un öyle bir karakterde olmadığını biliyoruz. Bir öğretmen ailenin evladı olarak gayet böyle beyefendi, tanıdığımız bir sanatçı. Bunu yapacağını pek düşünmüyorum ama. Ayhan Bey.
Önlüğümüz burada.
Ayhan Bey, önlüğünüz mü önlüklerimiz mi? Bir tek sadece başkanımız mı giyecek önlüğü?
Ön, önlüklerimiz.
Pekala. Ben bir önlüğümü giyeyim hemen.
Tabii benim tecrübelerim var daha önceden.
Siz daha önceden yaptınız.
Yaşanmıştı. Tabii.
Şimdi
İnanılmaz keyifli. Ali Bey, onu söyleyeyim bir defa. Hani insanların balık tutarken böyle hiçbir şey düşünmezsiniz. Hayatla ilişkinizi kesersiniz. Tamamıyla çömlek yapımı da bu anlamda bana aynı hobilerimizin gerçekten insanı dinlendirdiği o en iyi hobilerimiz gibi geliyor. Onunla uğraşırken, o toprakla uğraşırken kötü enerjinizi alıyor olması, ortaya bir ürünün çıkıyor olması hakikaten insanı normal yaşantısından alıyor ve çok farklı dünyalara götürüyor. Siz de o keyfi ve tadı alacağınızı düşünüyorum yani.
başkanım peki burada e, atölyede yaptığınız şeyleri herhangi bir yani ofisinizde ya da özel bir yerde muhafaza ettiğiniz oluyor mu?
Şöyle e, hepsini saklıyorum. En son yaptığımda bir tane kalp şeklinde bir testimiz oldu.
Kalp bir anlamı olmalı.
Tabii ki hanımımıza yani.
Ha, ne güzel.
Hanımefendiye.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Tabii bunlar, bu ürünler çıktıktan sonra şimdi sizin yapmış olduğunuz bu ürünleri de bizi
O çamur hazırla.
Açık arttırma.
daha sonra çok güzel olur. İşte bir kazanç kapısı.
Yani bize mi Bize olmasın.
Size. Size olsun.
Sadece mesela burada yaptığımız çömlekleri Ali ile Mesut olarak sayenizde bir şekilde bir açık arttırma yaparsak oradan gelecek gelir de Ali ile Mesut'u Kalkındırma Vakfı'na.
Bence siz başlayın.
Mesut hadi sen be.
Öyle mi? Hadi ya.
Evet sen şu an çok o profildesin yani.
Ben de çok yapabilecek gibi hissettim de gelmeden dediniz ki abi siz bunu yapamazsınız dediniz, doğru mu? Ben de dedim ki bugün burada bir Davut heykeli çıkaracağım. Bakalım ben mi rezil olacağım yoksa...
Davut heykelinden ziyade mesela daha böyle çiçekli böcekli bir şey yapsa, daha kavanoza benzeyen, saksıya benzeyen.
Dur bakalım ya. Şimdi...
Davut heykeli çok iddialı değil mi Michelangelo'dan sonra?
Tamam.
Ya Mesut ya yapma, çok komiksin şu an ya.
Bir dakika dur şimdi. Attım hızlandı. Çektim yavaşladı.
O modda çok kullanmayalım bence.
Ha öyle mi? Bu mudur şeyi?
Yani biraz daha.
Standardı.
Oktay Çamur.
Oktay Çamur nerede oynuyordu ya? Çok böyle <laughs> Antalya ikincilik geldi. <laughs>
Oktay Çamur.
Vay be. Mesut ilk ha senin.
Ellerinizi ıslatıyorsunuz.
Ne yapayım, ne istiyorsunuz? Saksı maksı bir şey. Eli ıslatıyorum.
El ıslak olacak.
Ayhan Hocam bir şey soracağım size. Genelde mesela böyle ilk defa çömlek işine girecek insanların ilk yapımında yapacağı en basit figürlerden bir tanesi ne olur?
Tabak tarzında bir şey olur.
Tabak. Mesut tabak dene.
Burası.
Sanki yani elli tane seçeneğim var. Tabağı seç diyorsun bana. Dur bakalım.
Hayır, heykelle girdiğimiz nokta Mesut Bey tabağa,
<laughs> Tabağa döndü.
Tabağa kaldı.
<laughs> tabağa döndük.
Ben bir saklama kabı yapayım en iyisi hepimize. Bir borcam morcam bir şey.
<laughs> Hadi be.
Şimdi.
Oktay sen tarif edeceksin ama. Sen tarif et, fark etmez diyor. Tamam ben tarif edeyim o zaman.
Ayhan Hocam ben tarif edeyim, siz de geçin. <laughs>
Ellerinizi ıslatıyorsunuz bolca su.
Evet. Daha devam mı?
İtalya'daki yapılan yarışmada son dünya şampiyonu ustamız.
Ayhan Hocam öyle mi?
Ayani'de.
Ayhan Hocam tebrik ederiz sizi.
Aynen hocam.
Teşekkür ederim. Şimdi ellerinizi tutun.
Ne taraftan?
Bak.
Böyle kavruyorum.
Şimdi iki elle kavuruyorsunuz bunu, tamam mı?
Tamam.
Şu baş parmaklarınızı ortaya basarak yavaştan aşağıya doğru.
Tamam.
Parm- Hayır. Olmadı. Merkezli bir şekilde aşağıya doğru indiriyoruz. Bak.
Böyle mi yoksa?
Aşağıya doğru.
Mesut'cum Ayhan Hoca'yı kızdırma.
Bir dakika dur, çözüyorum.
Vallahi bir güzel küllük olacak gibi gözüküyor şu anda.
Çok da ihtiyacı var başkanım bu arada ya.
Yavaş yavaş açıyoruz dışa doğru. Yavaş. Durun. Çok sıkmayın. Çok sıkmayın.
<laughs> Evdeki Hermes küllüğü yetmiyor, burada gelmiş Menemen'deki çömlek yapıyor şu an.
Ne yapmak istiyorsunuz?
Ne yapmak istiyorum? Tabak.
Şimdi yavaş yavaş şu elinizi bir temizleyin bir dakika. Şunları.
Bunu artına atayım mı?
Ayhan abi ne yaptın öyle ya?
İyi mi bunlar? Bir daha ıslatayım mı?
Islat ıslat elinizi ıslatın.
Şu an gerçekten ben de yapmak istedim.
Bak.
En kolayı bu oluyor.
Bak. Şu baş parmağınızı bak.
Tamam.
Şu baş parmakla sadece şöyle dışa doğru hafiften. Tamam. Şimdi durun.
Oğlum sen şu an Paşabahçe'de gördüğüm bir şeyi yapıyorsun.
Şimdi şu baş parmağınla şu tam onu bırakın. Orayı bırakın. Şu baş parmağınızla yavaş yavaş üstten şunu bırakır mısınız?
Ayhan abi sinirlenmene gerek yok. Ben devam edeyim.
Ya Ayhan abi bana A V M güvenliği gibi davranıyor. Lütfen metal eşyaları koyar mısınız? Bunu fırınlayacak mıyız?
Pişirme.
Bir şey mi yapacağız?
Pişirme.
Tabii.
Bu kuruyacak. Kuruduktan sonra dokuz yüz seksen derecede fırında pişecek.
Tabii. Tabii Ali Bey.
dokuz yüz seksen derecede piştiğine göre galiba iki dakikada hazır oluyor.
Hayır, iki dakikada olmuyor.
Ne kadar sürüyor?
En az bir haftası var.
Yani e,
Bir hafta.
Bir hafta mı?
tabii tabii.
Biz arkanızdan gönderiyor olacağız bunları sizlere.
Sonra
Aa, ben hemen böyle buradan çıkarken küllüğü aldık, tabağı aldık falan.
Değil mi, değil mi?
şu şekilde düzelteceksiniz.
Tamam.
Şu baş parmağınızla şurada yavaş yavaş dışa doğru.
Ha şimdi şekiller geliyor ince ince. Wow.
Kaba davranırsanız çamur bozulur.
Wow. Vay.
Vallahi ilk yapmaya karşın Mesut Bey. Daha hiç ellemediğiniz bir ürün öyle değil mi yani çamur?
Evet ilk.
Böyle bir deneyiminiz oldu mu olmadı?
Başkanım ama kayıtlarda var. Vallahi Ayhan abi yaptı.
Bence çok iyi.
Hayır.
Ya Mesut hiçbir şey yapmadı.
Tamam da hepimizde olan iş bu.
Hayır.
İlk ben de oturduğumda tezgahın başına hep birlikte hala bile mesela şu anda destekleri mutlaka oluyor. Bununla ilgili pratik yapmak lazım. Bence şuna ihtiyaç var.
Yavaş yavaş çok fazla uğraşmayın isterseniz.
Ben yaptım bozma diyor benim yaptığım.
Bir tane daha denemek ister misin?
Olur. Bu sefer komple kendim yapacağım. Solo tabağımı.
Bunu, bunu da ama şey yapalım. Bunu da pişireceğiz.
Tabii.
Vay be.
Mesut Bey bu gelecek size.
E peki Ayhan abi şu an bir böyle bir kürdanla bir imza atamaz mı?
Yazabilir.
Başkanımıza sevgilerle diye.
Yazabilir. Hala bir Hermes logosu olmaz mı ortaya?
Ha onu da yaz bu arada Mesut.
Menemen hatırası yazayım bari.
İstanbul'da da seramikçiler Ayhan abi çok.
Doğrudur.
Vallahi çok.
Vallahi bravo.
Bravo Mesut. Hakikaten çok güzel oldu. Helal olsun.
Şöyle bir şey en azından.
Harika oldu. Vallahi çok güzel oldu.
Vallahi billahi. Bence kalk oradan artık başkanımız otursun. Hadi abiciğim.
Ortaya bir tane tahta alabilirsin.
Bir tane daha yapayım.
Hadi. <laughs>
Abi ben bu arada çok onurlu bir seramikçiyim. Bunu yapamazsam tak diye direkt kalbime sokacağım.
Mesut Bey, ben bunu merkezleyeyim, ondan sonra size bırakayım, olur mu?
Tamam.
Çünkü belli ki sen merkezleyemeyeceksin kardeşim.
Bir doğaçlama bir çalışma yapayım.
Bir bilene bırak.
Bakalım ne çıkacak en son.
Şimdi ben çamuru merkezledim.
Tamam. Şimdi bakayım <laughs> nasıl bir şey çıkacak.
Bak ben sadece sadece tarif edeceğim ama.
Şimdi hafif böyle. Tamam.
Şu iki baş parmağın şu, mer şu merkezden var ya, bak şu iki baş parmağın şu merkezde yavaş yavaş açmadan direkt aşağıya doğru indiriyorsunuz.
Bir dinleyeyim sıfır önce. Tamam. Tamam.
Belli bir şeyden sonra yavaş yavaş dışarı doğru açıyorsun. Bir anda değil.
Anladım. Onu en dibine indiğimde hissetmem lazım galiba, doğru mu?
Tabii tabii hissetmen lazım.
Tamam. Hadi bakalım.
Oğlum küllük yaptın ya, niye yeni küllük yapıyorsun?
Şimdi yavaş yavaş dışarı doğru, yavaş yavaş iki parmağınız.
Lütfen. Şimdi Mesut Bey, Ali Bey bence şey hataya sevk ediyor sizi.
Yavaş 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 yavaş. Aynı şekilde hiç bozma.
Başkanım ama zaten bir küllüğümüz var. Niye vazo yapmıyor? Niye bir saksı yapmıyor? Daha demin ilk dersini izledik. Yine bir şeyler oluyor orada.
Ama yine de çok iyi.
Ben ben çenemi kapatıyorum başkanım. Peki.
Mesut Bey, bir hafta kalırsanız ben size çömlek yapmasını öğretirim.
Abi yarın dönmek istiyorum. Bir hafta vaktim yok.
<laughs> Kal kal bir hafta kal be.
Çok iyi.
Başkanım ben çok kalmak istiyorum da Mesut ısrarla İstanbul'a gidelim diyor. E şimdi gideceğiz bir şekilde.
Elleri, elleri çok maharetli diyor abi.
Çok çok belli ya. Yap, yapabilir bu işi.
Biraz büyüttüm tabağı. sekiz kişilik bir yemek takımı tabağı yapacağım şimdi bu sefer.
Tamam.
Şuradan şöyle güzel bir desen verelim bak.
Baş, başkanım siz
Vallahi bak, bak.
Öğreniyor, öğreniyor bak.
Yemin ederim harika.
Bak.
Başkanım siz az önce mesela Menemen'de bir hafta daha kalın dediniz ya.
Yetenekli.
Onun mesela iki günü Menemen, beş gün Alaçatı mı?
Evet.
Komple Menemen mi? Ha komple Menemen.
Komple menemen.
Bir düşünelim başkanım ya.
Komple menemen.
<laughs>
Gene de bir günlük bir tarihi şey yapalım değil mi? Kültürel gezi olarak Alaçatı'ya şey yapabiliriz ya.
Alaçatı. Ben çok merak ediyorum başkanım bu arada.
Yani. <laughs>
<laughs>
Şimdi bak burayı böyle açacağım ki tam küllük olsun bu. O niye öyle yamuk oldu ya?
Karışmayın dediniz, ben de karışmadım.
Gül yapıyorum abi ben isteyerek yamulttum orayı.
Evet, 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 evet.
Bak bak. Orada bir tornado başlangıcı gibi bir motif yaptım oraya. Şimdi bir de şuraları verdik mi? Yana da böyle biraz şey açayım.
Ortadaki şekil çok enteresan bir şey oldu.
Kül deliği açmaya çalıştım olmadı, evet. Dur şu toparlayacağım şimdi ben bunu, dur bakalım.
Oo.
Bozduk. Onu toparlamamız lazım.
Toparlayayım mı size? Yardımcı olayım mı?
Bu başka bir şekilde dönüyor şu an, evet. Dur, dur bakalım.
Bardak yapıyorsun.
Madem öyle bardak yapayım be.
Başkanım hakikaten yetenekli.
on gün kalsa çamuru merkezde.
yediydi abi ya. on gün.
Abi ne ara zam geldi.
Olsun, bu da bir başarı.
O kopmaması lazımdı orada sanki ama ya. O bir alttan dalayım onu uzatayım istedim ama.
Ya bu burada bence bir şöyle bir uygulama yapalım.
Fazla sıktı mı kopuyor.
Sizi yorduk tabii. E, bu anlamda ama.
Estağfurullah başkanım.
Alalım önce şeyi. Şöyle Mesut Bey'ime. Şöyle bir.
Vay. Başkanın elinde.
Şöyle. Hayır. Aynı sıkıntıları ben de yaşadığım için <laughs> anlıyorum halden. Bence problem Ayhan Usta'da.
Katılıyorum. Allah canımı alsın katılıyorum başkanım.
<laughs> ben, ben önerim geleceğimiz yeni nesilimizde.
Tam orada bardak yapacağım kenarda.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Biz yarın öbür gün bu koltukları, bu meslekleri gençlerimize bırakacağız. İşte burada gencimizde. Oktay kardeşim her ne kadar dünya birincisiyim diye hava atsa da Ayani'de aynı yarışmada ikinciliği aldı. Estetik dalda ve teknik dalda ikisinde de e, oldu ve birinde de hakkını yendiğini düşünüyorum. Bir de Oktay tarif etsin size bence Mesut Bey.
O da Ali abiye tarif etsin.
Olur.
He?
Olur. Bence o da evet Ali abiye tarif etsin ki görelim.
Sen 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 sen, sen hadi bir tane daha yap.
Ben buraya çünkü bir ufak bir gül böreği yaptım. Baksana benim bu. Bak.
Hadi sen bir tane daha yap.
Nasıl? Öyle mi diyorsun? Bu malzemeyi ziyan etmeyelim.
Yap yap.
Bunu bam diye vurayım mı bunu buraya?
Vallahi şöyle tarafta biz berbat oluruz.
Ha, o zaman tamam. Oktay Usta şurada bir saka kuşu yapalım da.
<laughs>
Şimdi
Hadi baba. Oktay Usta bana öyle bir taktik ver ki eli yüzü düzgün bir şey çıkarmış olayım en azından.
Ayhan hocam elli kere dedim satar adamı yarı yolda bırakır.
Haklısın, sana hak veriyorum.
Ya elli kere dedik ya.
Abi ben jenerasyonuma güvenmek zorundayım.
Sana hak veriyorum.
Şöyle güzel bir vazo yapsak var ya, o kadar mutlu ayrılırım ki buradan.
kalemlik olur, vazo olur.
Mesut gidelim.
Getir abi. Önce şu iki kardeş parmağımızla çok hafiften deliyoruz biraz. Çok hafiften. Burada duracağız. Şimdi tekrar şu boşluğa su atacağız biraz. Islatacağız burayı.
Sen suyu sen at.
Yok, kendisi yapmalı öğrenmesi için. Şimdi yavaş yavaş
Bana balık vermiyor, balık tutmayı öğretiyor.
böyle şekil yavaş yavaş ikisini birlikte hareket ettirerek aşağı doğru ineceğiz. İnelim, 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 inelim. Tamam, duralım şimdi. Çok az bir şey şu şekil. İleri doğru iki baş parmağımızla aynı. Biraz açacağız. Yavaş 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 yavaş. Tamam, duralım şimdi. Şimdi bu şekil
Benden daha iyi tarif ediyor.
Tamam.
tırnağımızı şu çıkıntıya kaptırarak hafif sıkarak yukarı doğru çekeceğiz.
Tamam.
Bakın şu şekil. Bu şekil aynı karşıdan.
Şu.
Şu eller karşıya bakacak, bu tarafa bakacak. Şu parmaklar, dört parmaklar.
Böyle mi?
Aynen bunlar, aynen.
Hı.
Heh.
Araya girmeyelim Ayhan Ustam. Lütfen. <laughs> Lütfen.
Kendimize
Ayhan ustam vallahi kendini tut.
Evet.
Vallahi billahi.
<laughs>
yavaş yavaş, yavaş yavaş. Çok çektiniz.
Hare yaptım bunu böyle. Ne gibi artık.
Çok çektiniz. Tamam, yenisini deneyelim.
Çok çektik evet. Bence artık Ali Usta denesin.
Şimdi yakın.
Ben bunu kangal sucuktan falan sayalım.
Hadi ben deneyeyim. Oktay Usta.
Bir şey yapalım mı?
Hayır. <laughs> Acıdın değil mi?
Vallahi ben deneyeyim artık
<laughs>
O kadar benim zaten bak yine sen bendeyken ürün yapıyordun ya.
ya.
Abi olur mu bak.
Teşekkürler başkanım.
Kabile işi.
Tamam mı?
Bir de benim altı sene seramik, el sanatları her şey var yani.
Sıkıldı belki o yüzden.
Evet.
Yoruldum ya, ağır gövde adamım ya.
Şimdi bu benim için ilk başkanım.
Evet abi.
İlk bir deneyim.
Çanak açalım o zaman biz.
Yani Oktay hocam.
Şimdi mey- meyve tabağı. Tamam. Şimdi yerleri satalım.
E şimdi seni de göreceğim.
Komple.
Mesut Bey, çeşme dışarıda isterseniz.
Önce böyle bir hissedin, bir alışın.
Ben neyle yıkadım acaba elimi ya?
Kendisi su olabilir, sıkıntı yok.
İki kardeş parmağı. Hafifçe bastırıyoruz. Tamam.
Başkanıma efsanevi bir hediye geliyor.
Şimdi biraz da su atacağız buraya. Aşağı doğru. İki parmağımızı aşağı doğru. Yavaş, nazikçe. Biraz daha derine inersek.
Başkanım hemen karar verin.
Tamam.
Küllük mü vazo mu?
Bence küllük.
Başkanım size sürpriz yapayım dedim. Dışarıda naçizane şöyle bir şey yaptım.
Şimdi bekliyoruz.
Bilmem beğenir misiniz ama.
Bir dakika.
Oğlum seramik yapıyoruz, çık şuradan.
Ne yaptın?
Çekin şimdi.
Ama bir başarı olacak gibi gözüküyor Mesut Bey.
Öyle mi?
İçeriden bir müdahale etsek mi, ne yapsak acaba?
Ben yokken bir müdahale olmuş olmuş olabilir mi acaba?
Orta parmağımızı aynen.
Oo, aletli yapıyor bu.
Tamam, şu an tuttunuz.
Kafasını alacağım galiba.
Şimdi elimizdeki ağaçla işaret parmağımız karşılıklı bir şekilde temas edecek. Karşı karşıya. Tekrar tuttuğunuz gibi tutun. O şekilde tutun.
Niye geldin ki?
Ben mi etkiliyorum seni?
Şu.
Aynı, aynı. Yavaş bir şekilde. Çok bastırmadan. Tamam.
Oktay hocam hafif bombeli de olur. Düz olmasına gerek yok.
Tamam. Tamam.
Elimizi ıslatalım Oktay hocam.
Sünger vereceğiz. Üstünü düzelteceğiz.
Oktay Hoca bana sünger münger vermedin ki.
Vallahi her türlü tekniği kullandılar.
Bana ne ağaç verdi ne sünger verdi.
Şimdi bir dakika bir dakika ben burada müdahale edebilir miyim? Edeyim mi?
Et abi biraz da ona et.
Şimdi süngeri bırakın.
Bence hiç ettirme.
Süngeri bırakın. Bak şimdi. Şimdi keselim. Şu iki parmağınızı takın buraya.
Hangisine?
Bir sepet olmuş oldu, tamam mı? Bir kulp taktığımız sepet olmuş oldu. Bırakabilirsiniz.
Ustam çok da sepet olmuş olmadı gibi ama.
Kulp taktıktan sonra sepet olur.
Oktay abi az önce iyi değil miydi ya?
Evet ya.
Oktay abi ben kulbu nasıl yapacağım şimdi ya?
Hayır, benim benim Oktay'ı tutmam kadar doğal bir şey yok değil mi?
Oktay benim abi.
Tamam abi.
Yani şu andaki bir
Tabii ya.
Düzelteceğim.
performansa
Yo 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 şey
Bir dakika, bir dakika ben yapayım abi.
baktığımızda
Ben
bir
Mis gibi gidiyordu ya.
müdahale edeyim burada.
ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika ben müdahale edeyim. Bak abi, bir dakika ben sana müdahale edeyim.
Ama sanatçı.
Şu sol parmağını, sol parmağını şu şekil abi.
Bir dakika bir dakika.
Şunu şu şekil bastırıyoruz. Her kademe. Anladın değil mi abi?
Ben bir şey deneyeyim mi Oktay abi? Bir sanatçı ne hissediyor bir ona bakalım.
Tamam. Bence daha güzel oldu.
Kim abi bu?
Başkanıma. Şuraya da markasını yazarız.
Harika oldu. Vallahi harika oldu.
Sayenizde ama.
Çok gayet iyi.
Bence müthiş oldu.
Başkanım nasıl?
Vallahi bayıldım.
Kase midir bu?
Ya bu ne biliyor musun? Normalde benim evde aksesuarlarımı, dışarıda duran eşyalarımı koyduğum bir kavanoz gibi bir şey. Aynısını Paşabahçe yapsa gidiyorsun beş bin liraya alıyorsun ama. Yalan başkanım.
Beşe bulsa iyi. Yani böyle bir ürün, alın teri bir ürün. Öyle değil mi? Şu anda hakikaten alın teri var yani bu işte.
O tabii. Vallahi billahi öyle.
Var yani.
Oğlum oluk oluk terliyordun ya.
Ben komple bedenen terimle varım bu işin içinde. Sadece alınla sınırlı kalmıyor.
Başkanım sıra sizde.
Ha.
Ben karışmıyorum başkanım.
Yani bu, bu süreç içerisinde sana karşı yürümüşlüğün intikamı olarak <laughs> algılıyoruz bunu.
<laughs> Başkanım ben öyle bir şey demiyorum.
Ayhan abi.
Burada maksat, burada maksat Ali Bey ve Mesut Bey, öyle değil mi?
Biraz da ama iyi bir iş izlesek fena olmaz.
Oktay'cığım.
Başkanım
Yo,
Başkanım ben de o sırada
öttürecek gibi ya.
hiç onu hiç onu göremeyeceksiniz. Bu yarışmanın birincisi Ali Bey olur. Tabii çok güzel anılar biriktiriyoruz Mesut Bey biz dünya şampiyonluklarındaki yurt dışında yapılan yarışmalarımızda. Sürekli bir çekişme var. Bu ekiplerimizin her biri birbirleriyle bir şekilde ilişkileri var. Ayhan ustamızı bir ustamız yetiştirmiş. Bir ustamız işte biriyle ortaklık yapmış gibi gibi böyle böyle bağları var. Şimdi yarışmanın neticeleri oldukça o ona diyor boynuz kulağa geçti. Ben sana doğru öğretememişim. <laughs> <laughs> Çok güzel böyle enstantaneler yaratılabiliyor.
Şimdi başkanım başlayalım. Öncelikle ellerimizi ıslatalım.
Başkanım el dublörünüz geliyor, onu hemen.
Ellerimizi öncelikle.
Oktay'ı yetiştirdik başkanım. Oktay bize kafa tutuyor şimdi.
Allah başkanım helal olsun. Siz çözmüşsünüz bu işi. Hemen beş dakikada tabağı yaptık bile.
Tezgahı inşallah biz Mesut Bey ve Ali Bey'e hediye edeceğiz. Güzel bir tezgah. Evlerinde müsaitlik durumları varsa böyle güzel bir atölye olduğunda çamur konusunda sıkıntı yok. Dilediğiniz zaman istediğiniz kadar. Yoğurt kasesi yaptık.
Olur. Yoğurt kasesi olur.
Sen yokken yoğurt kasesi yaptık.
Nasıl aklımıza gelmedi öyle bir şey?
Menemenimizin yoğurdu meşhur.
Bugün yiyecek miyiz başkanım?
Tabii ki yiyeceğiz.
Çok da güzel olur.
Hakikaten ne yiyeceğiz başkanım?
Menemen.
Menemen yiyeceğiz.
Bu arada gerçekten menemenin menemeni meşhur mu?
Tabii ki.
Bu arada makine en yavaşında çalışıyor. Mesut'unkinde çok hızlıydı. Bir dakika, bir şey var.
E abi işte yani. Ayhan Usta şimdi sırf kötü duruma düşmemek için tık diye burada indiriyor mu?
Vallahi bence yapılabilirdi o hareket.
Yoğurt kasesi dedik. Belli bir ebattaydı. Büyüyor. Bekliyoruz.
Şunu da üstüne eklesek ayrı bir tad olur gibi sanki benim parça.
Dayı bu.
Kukla burnu gibi.
Bence çok güzel oldu. Şu şekilde. Kendimize.
Ayhan Usta'nın chopstick'i. Bak Mesut.
Şöyle birer parmak izi bırakalım bence içerisine, değil mi?
Hadi yapalım.
Buyurun.
Ben işaret batırayım bari. Ya da hepimiz baş mı batıralım?
Tamam. Buradayız efendim, hep beraber.
Parmak izimizi aldılar.
Bence de. Oktay'ım sen hallettin mi?
Sordular baştan.
Oktay'ım da bassın.
Yok benim parmağım.
Başkanım bence ben, bence bence bu nasıl olsun biliyor musun başkanım?
Ya lütfen.
Ya Ayhan Usta be! Oo, burada şey yaptık yoğurt.
Aa, vallahi billahi ya.
Dur be.
Bu kadar olur ya.
Allah Allah ya.
<laughs> Tamam sen
Geldiğimizden beri be. İlk Touch I D'li seramik. Çok tatlı oldu bence.
Ayhan Usta, Oktay Usta, elinize kolunuza sağlık. Bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun öncelikle. Başkanım, sizinle beraber bu deneyimi yaşamak, bu ne yalan söyleyeyim Allah'ın sıcağında gerçekten çok zor bir deneyim. Ama bizimle beraber bize bu deneyimi yaşattığınız için size de ayrıyetten teşekkür ederiz. Siz ne hissettiniz bizim yaptığımız ürünlerden?
Sonuçta ilk defa tezgaha oturuluyor. Bizler de sağ olsunlar ustalarımız bizim bu tezgaha oturduğumuzda inanın bu acemiliğin daha fazlasını, sizlerin daha elini yatkın gördüm. Bunu net söylüyorum, hiç de latife etmiyorum. Gerçekten özellikle yani bir mukayese edecek olursak.
Murat Boz'dan iyiyiz.
Evet. <laughs> Geçen sene Hande Yener'e yaptırmıştık.
Oh.
Niye geçen sene yoktuk başkanım?
Ee, tabii sahneye, sahneye bizim dedim ya, benim biraz sosyal medya ile ilgili biraz bu konudaki özürümden kaynaklanıyor.
Acele etme bu aşk. Estağfurullah.
Ekip arkadaşlarımız bu anlamdaki uyarılarını yaptıklarında tabii dedim ya sizlere de merak etmeyin, bundan sonra inşallah ben
Biz de uyarılarımızı, son notalarımızı geçeceğiz başkanım.
Başkanım çok samimi olmayın, D M'leşmeyin.
inanılmaz ya
Yani uyarayım ben şimdiden kendini çünkü D M'leşti insanlara.
hiç öyle gözükmüyor vallahi.
Başkanım hayır, aynısını İstanbul'da da yapacağız.
Olay o.
Yapalım.
Yapacağız.
Harika olur.
O da benden.
<laughs>
Abi Vu'ya mı sürükleyeceğim başkanı? Dur artık ya.
Çok iyiydi, çok güzeldi.
Estağfurullah.
Vallahi şeref duyduk sizleri güzel menemenimizde ağırlamakta. Az önce siz ellerinizi yıkarken Mesut Bey de şu öneride bulundu. Bu makinamızı yapan menemenimizde de çok iyi bir sanayici arkadaşımız var, Mustafa Şahin. O üretiyor bu makinaları. Ben bir makineyi sizlere hediye ediyor olacağım inşallah.
Ciddi misiniz?
Tabii ki evde olur ya da işte bir yerde bir atölyenizde bu noktada yapacağınız spontane gelişmelerle bile deneme yanılma yöntemleriyle ben çok iyi ortaya eserler çıkar, çıkaracağınıza adım gibi eminim.
Ofisin bahçesinde bir yıl
Çok teşekkür ederiz.
Birazcık şey, biraz çalışmak kesinlikle öyle.
çalışalım, bir yıl. Ayhan Usta kürsü yapacağız seneye, bak gör.
Bir de bir şey söyleyeyim başkanım. Yaptıkları sürece çamuru da benden size hediye. İstediğiniz zaman size kargolayıp gönderirim.
Oo, çamur hediyesi geldi Ayhan Usta'dan. Evet be.
Vallahi başkanım çok teşekkür ederiz.
Başkanım dolaşmak ister misiniz?
Nasıl isterseniz. Ha fırını da bir görelim. Buyurun başkanım.
Ben Ayhan Usta'ya çok güvenmiyorum. Sen önden git. Ayhan Usta be.
Oktay'ı Oktay'ı yanımızda tutalım bence. <laughs>
Başkan valla size gösterdiği imtiyazı bize göstermedi Ayhan Usta. Ben bugün buradan kendine biraz kırgın ayrılacağım. O Menemen Kurtuluş Şenliklerinde bir konserde Ayhan Usta vermek istiyor belli ki seneye.
Hele
Bizi ne övdü ne taktik gösterdi. Başkanım aşağı, başkanım yukarı.
Ayhan hocam geldik mi fırına?
Hoppa.
Oho.
Şimdi bunlar fırından çıkmış. Bak size sıcak sıcak taze taze. Ben de size böyle yoğurt kapları size hediye edeyim. Bunları kapatın.
Ya ben çok istiyorum yoğurt kabı ya.
Oktay kapak.
Ayhan Hoca ya.
Oktay kapak vereceğim. Tam verdim işte.
Bu mu? Bir tane mi?
Tabii mi ben? Ha iki tane vereyim.
Çok güzel gerçekten. Kaymaklı böyle manda yoğurdu falan bundan
Siz,
ya biraz
yenir.
siz beni gördünüz aynen öyle.
Ayhan Ustam'da biraz tutumluluk var gibi sanki, değil mi?
Olur mu be?
Hani ona ona şey demeyelim, pintilik demeyelim ama biraz tutumluluk var gibi sanki,
E yani
Ya Ayhan Usta bir salata kasesi de verilebilirdi de Danone kabı
değil mi? <laughs> Hayır.
Ayhan Ustam.
verdi bize.
Desene yukarıdan aşağıya doğru başladık deyip biraz sonra büyükleri de.
Olsun.
Bunlardan yok ama değil mi Ayhan Hocam? Hep bunlardan.
Ya bunları nasıl götürelim?
Verdik gitti.
Oğlum tam senin istediğin şey değil miydi bu?
Gel.
Sırtlanıp nasıl eve mi götürelim bunları?
E Ayhan Hocam.
Gel gel gel. Gel onlar. Aa, başkanım pintilik var diyor da ya. Gel. Ben sana bunları hediye ediyorum.
Öyle demedim.
Gel başkanım.
Haşa.
Ya orada Smart T V var.
Canım Ayhan Usta şova kalkmışken yapalım. Dur, dur.
Tutumluluk demedim mi ben ona?
Al abi seramik PlayStation beş al senin.
Oo,
Size bunu hediye ediyorum.
Oo!
Hadi gel.
Ya Ayhan abi bu adam firavun mu bu adam?
oo.
Biz YouTuber'ız, eğlence insanıyız. Bunu ne yapacağız ya?
Şimdi başkanım böyle bir hediyeyi aldık. Nasıl bu transitini yapacağız?
Taşıma da mı Ayhan Hoca'dan yoksa?
Transitte bana ait.
Oo.
Yo Ayhan Hoca istiyor ki buradan sırtlayın gidin diyor.
Onu da hallettik.
Şakaydı Ayhan Hoca. Huhu, hello hello.
Yemin ederim herkese bonkörlüğünü gösterdi.
Yok çok teşekkür ederiz.
Biz gaza getirmiş gibi olduk biraz ama gördüğünüz gibi bu da bir el emeği, göz nuru gerçekten.
Bu müthiş bir şey yani.
Çok güzel ürünler bunlar.
Ama keşke başkanım Ayhan Hoca bize de seçme şansı verse. Hep size bunu hediye edeceğim diyor. Keşke bize de verse.
Mekan, mekan sizin, hepsini alın götürün.
Söyledim.
Hiç sıkıntı yok.
Şakaydı Ayhan Hocam. Sadece şaka.
Ben alınacak düzgün bir şey bakayım da.
Ben bunları başkanım çok sevdim gerçekten.
Götürebilirsiniz.
Kral sende de var.
Evet, kulpları da var.
Yine bir gezelim başkanım.
Şu anki üretimimiz tamamen turistik ağırlıklı. Şey ister misiniz? Bak şöyle fırın için kaseler.
Abi hiç mutfakla o kadar yokum ki. Bu adam hamarat.
Adam evde yemek yapmıyor ki ya.
Bu adama hediye edebilirsin. Ben full dışarıdan.
Ben fırında yaparım. Ben her şeyi yaparım. Ayhan abicim iki elim var. İkisi de dolu.
Kaç tane, kaç tane istersiniz?
Ben alayım onun bir tane tasını.
Evet.
Ben bir tane de ondan isterim.
Misafir gelir.
Ben bir tanesini bölüşmekten yanayım.
Bence bir takım. Normalde biliyorsun.
Başkanım,
Masalarımız sekiz veya on iki kişilik oluyor Ayhan Usta.
ama biz yalnız insanlarız başkanım ya. Biz öyle etrafı kalabalık insanlar değiliz.
Sen Ben evet biliyoruz.
Ayhan abi küllük yok mu
Vallahi değiliz.
Evet evet.
ya bir küllük?
Hakikaten değiliz.
Etrafınız kalabalık değil.
Hiç değil.
Evet.
Vallahi billahi.
Gerçekten öyle, çok yapayalnızız başkanım yani. <laughs> Küllük varsa bir tane eve ben küllük rica ederim. Ya sigara da şimdi zararlı falan da kura varında bir cuarası var başkanım, ne yapalım ya.
Vallahi Ayhan Hoca, Oktay Hoca elinize emeğinize sağlık. Görsel olarak bile büyülenebileceğimiz bir yer burası.
Göveç, göveçler, göveçlerimiz de hep topraktan yapıldığı için biliyorsunuz. Burada göveç de var değil mi?
Yoğurt güveçlerimiz var başkanım.
Yoğurt göveç.
İster misiniz yoğurt içinde?
Testi mi?
Sofrada kullanmak
Sofrada kullanılır mı?
Aa, kana kana su içmek için birebir bir şey bu.
Kesinlikle.
Bir şey diyeceğim.
Buz, buz gibi tutar.
Wow, isteriz.
Buz gibi. Az
oluyor.
Başkanım isterseniz.
önce görmüş olduğunuz o büyük çömleklerimiz zaten hem su için kullanılıyor.
Tabii tabii.
Daha önce bilmiyorum şeylerde de bahçeli evlerimizde aslında bizim çocukluğumuzda babaannelerimizin, anneannelerimizin her birimizin evinde mutlaka bulunurdu.
Turşu, yağ.
Ama zeytinyağı için ama su için bekletilirdi tabii. O zamanlar tulumba suları vesaire. Ciddi anlamda şeyimiz vardı, yaygındı yani. Şu anda da hala hazırda da kullananlar var. Gerçekten buz gibi tutuyor suyu.
Bir şey soracağım başkanım. Güveçlerin derece dayanıklılığı kaç derece?
Direkt ateşin üstüne koymayacaksınız.
Fırına koyduk diyelim.
Elektrikli fırında çok rahatlıkla yemek pişirebilirsiniz.
üç yüz elli dört yüz derece.
Zaten dokuz yüz seksen derecede pişiyor bu ürünler.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Aa, sistem bu. İçeri komple bunu veriyorsunuz.
Tabii.
Hadi be.
Bu içerisi fırın.
Vay.
Girelim mi içeriye? Bir sıkıntı olmaz değil mi? Buyurun.
Ayhan Usta açabilir biz içerideyken ya.
Şimdi isterseniz bir yakayım görmek ister misiniz?
Gerçekten mi?
İçerideyken mi yakacaksınız Ayhan Hocam?
Hayır hayır.
<laughs>
Ya aslında görsek nasıl olur?
Ya manyak mısın? Ha, ateşi görsel olarak görelim bu arada.
Ha?
Mesut gel yanma abim.
Ben alayım, ben alayım.
Aman beni.
dokuz yüz seksen derece yanma Alperen, böyle gel.
Aman aman gel şuraya. Kim çekecek sonra videolarımızı?
Ya bulunur da.
Raylı fırın komple içine giriyor burası. Tek seferde bin tane ürün falan çıkıyor belki o zaman.
Gel Alperen gel. Başka bir mevzu var orada. Gel abi gel. E, Oktay Hoca içeride kaldı.
Bir Oktay daha mı var?
Yeni bir Netflix geliyor da dur bakalım ya. İzleyeceğiz bunu.
yüz bin like'a girilmez mi fırına?
Oo. Gel sen de bir tane ver.
Ben serdim yoluna pare pare.
Son zamanlarda yanma halı oluyor yani.
Bu sonu bu mu? En sonu. Of. Yok canım.
Mesut böyle olacak işte. İyi düşün.
Ya başkanım ya.
Vebali benim üzerimde kalmasın Mesut'un. Başkanım ne diyorsunuz?
İnanılmaz. Muazzam bir şey. Hani ortaya gelinceye kadar, sofralarımıza, kullanıma çıkıncaya kadar hangi aşamalardan geçtiğini üç aşağı beş yukarı izleyiciler de tezahür edebiliyordur diye düşünüyorum. El emeği, göz nuru gerçekten. Buradan sonra da tabii bitmiyor. Akabinde fırınlandıktan sonra da bazen işlemeciliği de olabiliyor. Boyama ve benzeri durumlarda da hakikaten ciddi bir emek.
Bence bunu kapatalım çünkü çok terleyeceğiz.
Evet.
Yani çömlek diyorlar ya,
Vallahi geçmiyoruz Ayhan abi ya.
Tabii abi, bu saatten sonra çömlek diyenle bile kavga ederim. Bu çömlek değil ulan, bu emek derim. Karşısına dikilirim.
Vay be. Ayhan Ustacığım, Oktay Ustacığım Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz. Ben sana bir şey hediye etmek istiyorum.
Güzel bir deneyimdi.
Buyur abi, benim naçizane gönlümden koptu.
Onu biz sana versek.
Biz bu sanatı Menemen'imizde unutturmamak adına yerel yönetimler olarak üzerimize düşen Menemen'imizin sembol ürünlerini biz dışarıya duyurmaya devam ediyor olacağız.
Pardon, unuttum.
Bu ürünlerimizi biz şu anda dünyaya duyuruyoruz. Toplamda dünyadan otuz beş tane yabancı ülkenin katıldığı festivallerimizle bunları daha da ileriye götürerek inşallah ustalarımızın, işte Ayhan Usta, evladı Oktay Usta, babalardan oğula, oğullardan gelecek nesillere de taşınması için var gücümüzle çalışacağız inşallah. Buralarda bu ürünlerimizin tanıtımlarına da katkıda bulunduğunuz için, bizleri kırmayıp geldiğiniz için, sizleri Menemen'de ağırladığımız için kendimizi mutlu addediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımızdasınız. Tekrar ifade ediyorum, hem şahsım hem de bütün vatandaşlarım ve hemşehrilerim adına sizlere teşekkürü bir borç biliyorum.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ürünlere bu arada Shopify'dan ulaşabilirsiniz.
Sağ olun başkanım.
Başkanım son şakaydı, ufak bir şakayla gideyim istedim.
Başkanım biz kendi klasik kapanışımızı yapalım. Sevgili arkadaşlar, bir deneyimin daha sonuna geldik. Bir sonraki deneyimlerde görüşmek dileğiyle sevgili başkanımıza, tüm Menemen halkımıza, tüm güzel İzmir'imize huzurunuzda bir kere daha teşekkür ediyoruz ve her şeye rağmen Ulan Face.